Evet, İsrail ordusu ateşkes anlaşmasına rağmen Lübnan'ın güneyine hava saldırıları düzenledi sevgili izleyiciler. Gün boyu süren saldırılarda bir kişi yaşamını yitirdi, dokuz kişi yaralandı. Lübnan Sağlık Bakanlığı çok sayıda yapının da zarar gördüğünü açıkladı. Saldırı öncesinde İsrail ordusu bölgedeki halka ayrılın çağrısı yaparak hedef alınacak noktaları duyurdu. Bu uyarılar üzerine yüzlerce aile evlerini terk etti. Bazı köylerde panik ve yoğun göç yaşandı. Lübnan Cumhurbaşkanı Joseph Aoun saldırıları tam teşekküllü bir suç olarak tanımlarken Birleşmiş Milletler Barış Gücü de İsrail'in eylemlerinin uluslararası hukuku ihlal ettiğini vurguladı. İsrail kabinesi artan gerilimi görüşmek üzere akşam saatlerinde olağanüstü toplantı kararı aldı.